Canlar günaydın. Bugün yine güzel bir kelle yemeye geldik. Neredeyiz? Akın Kelle ve Çorbacısı'ndayız. Akın Kelle ve Çorba Çarşı Sokak'ta Yimpaş binasının hemen bir altındaki arada. Şöyle Atatürk Caddesi'nden hemen girişte. Evet, Akın Kelle'ye geldik. Güzel bir kelle yiyeceğiz, pöç yiyeceğiz. Evet, hadi girelim bakalım. Canlar şimdi ustamın yanına geldik. Abi kolay gelsin. Nasılsın?
Eyvallah abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kim? Kelleler tavada. Abi bunun pişme süresi falan ne kadar, bize bir anlat.
Abi bu ateş görmeden on yedi on sekiz saatte pişiyor. Bir gün önceden atıyoruz. E, ateş görmeden önce fırını bir saat yakıyoruz. Bir, bir saat şeydikten sonra közünü alıyoruz. E, taşların sıcaklığıyla on yedi on sekiz saatte yavaş yavaş pişmektedir.
Çok güzel abi. Bu kuzu değil mi abi?
Bu kuzu abi.
Evet, kuzu kelle arkadaşlar.
Yani lezzet istiyorsan kuzu yiyeceksin.
Şimdi evet, şimdi parçalayıp abi güzelce anlatacak bize.
Sivas'ın bir tabiri var. Kelle kırdırayım kardeş.
Aynen öyle abi. Sivas Ormanı şartlarından da biri değil mi?
Evet. Güzel bir tabiri var. Gözünün yağını yiyeyim kardeş derler.
Evet. Evet abi.
Bu göz hocam.
Evet canlar, en lezzetli yeri kellenin burası.
Evet. Her, her birinin ayrı ayrı lezzeti var.
Evet.
Gözünün ayrı bir lezzeti var. Yanaklarının ayrı bir lezzeti var. Beyninin ayrı bir lezzeti var.
Evet abi.
Dilinin ayrı bir lezzeti var. Hepsinin ayrı ayrı bir lezzeti var. Lezzeti var. Doy, doyurucu özelliği, özelliklidir. Bütün vatandaşlarımıza tavsiye ederim. Fiyatımız da uygun. Şu anda kampanya.
Ne kadar abi fiyatı?
Şu anda altmış beş lira fiyatlarımız.
altmış beş T L. Kuzu kelle.
Kuzu kelle bizde tek fiyat.
Koyun ne kadar? Tek fiyat. Çok güzel abi.
Başkaları farklı farklı satıyor. Bizde tek fiyat.
Çok güzel abi. altmış beş lira dedin.
Çok uygun. Yani ekonomiye şu anda biliyorsun yüksek.
Güzel abi. Evet. Evet evet abi.
Bize bir, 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 bir aylık kampanya yaptık.
Evet, çok güzel abi.
Vatandaşların kampanyadan yararlanmasını isteriz her zaman için.
Eyvallah abi.
Şu dili hocam, dilin kabuğunu soyuyoruz. Yanakları, gözleri, dili, beyni. Beyni bak yağsızdır.
Evet.
Sabahları inşaatçıların olmazsa olmazıdır. Sabah kelle yerler doyurucu olduğu için öğlenleyin kesinlikle bir şey yiyemezler vatandaşlar.
Evet, evet abi. Aynen öyle. Evet.
Bütün malzememiz burada.
Evet abi, şu şekilde tabağımız hazır. Yanına da şöyle pidesini alıyorsunuz canlar.
Tabağımız hazır. Pidesini koyduk.
Evet, şu şekilde tabağımız hazır. Bize afiyet olsun.
Afiyet olsun herkese.
Abi eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ettik. Teşekkür ettik. Pöçümüz abi.
Bir tane de küçük.
Bu da aynı kellelerle beraber pişmektedir. on yedi on sekiz saatte.
Evet abi. Kelleyle birlikte pişiyor aynı kazanda.
Kelleyle beraber pişiyor aynen.
Çok güzel abi.
Bu da on yedi on sekiz saatte pişiyor.
Canlar şu şekilde.
Bu dana pöç diye geçer.
Evet.
Böylece
Evet, bunu da yine böyle şu pideyle birlikte canlar çok lezzetli.
pidesi, evet.
Evet, bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Canlar şimdi burada çorba da var. Suudi abi bize çorbalar neler abi?
Kelle paçam var.
Canlar kelle paça.
Kelle paça var.
Bu ayak paça mı abi?
Ayak paça var.
Ayak paça.
Efendim.
Şöyle kolajen üstünde.
İşkembem var.
İşkembe. Tuzlama var mı sende?
Terbiye. Tuzlama çıkmıyor bizde.
Tuzlama çıkmıyor. Mercimek ve
Mercimek, mercimek var. Bir de bunun terbiyesi var.
onun terbiyesi.
Bütün malzemeler kelle paçanın terbiyesi var.
Evet. Tamam. Tamam abicim. Canlar böyle çorba çeşitleri de var burada. Bilginiz olsun.
Evet.
Abi teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Bekleriz inşallah.
Eyvallah.